Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere budama nasıl yapılır konusunun temellerini anlatacağız. İleride örnek budama çalışmalarını da yapmayı düşünüyoruz. İlk başta neden budama yapmalıyız sorusunun cevabını örnekle verelim. Uzun süredir küçük meyveleri üzerinde duran limon ağacımızı biz budadık. Sonuçta meyveleri hızlıca büyüyerek kocaman oldular. Budama verimli meyve gelişimi için çok önemlidir. Peki dal nasıl kesilmelidir? Dal hemen gözün üzerinden gözün aksi yönünde kırk beş derece eğim verilerek ezmeden kesilmelidir. Göze zarar verecek kadar kısa keserseniz göz ölür. Gözün çok üzerinden de kesim yapılmamalıdır. Bu sefer de yara gövdeden uzaklaşmış olur ve yara geç kapanır. Bu da dalın geriye doğru kurumasına sebep olabilir. Kesim sırasında eğim doğru verilmezse su birikmesi gözü çürütür ve bakterilerin ağaca nüfus etmesini kolaylaştırır. Şimdi sıra hangi gözün üzerinden dal kesimi yapılmalıdır sorusunun cevabını vermeye geldi. Dal kesildikten bir süre sonra en üstteki göz harekete geçer ve sürgün verir. Yeni sürgün gözün baktığı yöne doğru uzar. Kesmiş olduğunuz dalı hangi yöne uzatmak istiyorsanız o gözü seçmelisiniz. Örneğin ağacın en tepesindeki lider dal kuzey yönüne bakan gözden kesilir. Peki neden? Çünkü ülkemizde en fazla kuzeyden rüzgar esmektedir. Lider dalın kuzey rüzgarlarından kırılmaması için kuzeye doğru eğimli olması gerekir. O yüzden kuzeye bakan gözü seçeriz. En alttaki dalda ise ağacın dengesini sağlayabilmek adına güneye bakan gözü seçeriz. Üstelik toprağa yakın noktada rüzgar hızı düşük olduğu için en alttaki dal rüzgar sebebiyle kırılmayacaktır. Ağacın orta kesimindeki dalları ise ağacın dışa bakan yüzündeki gözlerden kesilir. Bu sayede ağaç dışarı doğru büyüyerek genişler. Ağacı dengelemek için veya hastalıklı bir dalı kesip yerine yeni bir dal çıkarmak için uyuyan bir gözü harekete geçirebilirsiniz. Bunun için gözün bir iki santim yukarısına bıçakla çentik atmalısınız. Göz büyükse daha yukarıdan atmalısınız. Göze zarar vermemelisiniz. Budamada bir diğer kuralımız, eğer bir dalı çok keserseniz kuvvetli yeni sürgünler elde edersiniz. Fakat meyve dalı oluşmaz. Eğer bir dalı az keserseniz yeni sürgünler bu sefer zayıf olur, meyve dalları da kuvvetli olur. Peki bu özelliği nerelerde tercih edebiliriz? Örneğin kısa zayıf bir dalı hızlı büyütmek için sert kesebiliriz.
dört beş yıl boyunca ağacı hızlı büyütmek için sert kesimler uygularız. Ama beşinci yıldan sonra dalların ucundan az kesim yapılarak meyve dallarının oluşması sağlanır. Şimdi sıra bir dalı komple kesmeye geldi. Eğer bir dalı tamamen çıkarmak istiyorsak hiçbir şekilde tırnak bırakmamalıyız. Kesim dalın dibinden yapılmalıdır. Dipten keserken dikkat edilmesi gereken husus şudur. Dalın ağaç gövdesiyle birleştiği noktadaki şişkinlik kesilmemelidir. Buraya dal yastığı denir ve besin deposudur. Eğer burası kesilirse yara büyük olur ve kapanması zor olur. Dalı kesmeye başlamadan önce dalın altındaki şişkinliğin üzerinden azıcık dal kesilir. Sonra üstten kesime geçilir. Bu sayede dal ağır olsa bile kopma sırasında dal yastığına zarar vermez. Budama sırasında bir diğer dikkat edilmesi gereken konu dal açısının seçimidir. Dal açısı bitkinin gelişimi üzerinde etkilidir. Yukarı dik giden dallar obur dallardır. Hızlı büyürler fakat meyve vermezler. Ağacın enerjisini çekerler. En tepedeki lider dal hariç diğer dalların dik obur dal olmasını istemeyiz. Çünkü lider dal ağacın yukarı doğru büyümesini sağlamaktadır. Dal açısı arttıkça, yani doksan derece yataya gittikçe meyve verme oranı artar. Ama dallar çok gelişmezler. Bu sebeple en ideal dal açısı kırk beş altmış derecedir. Örnekteki limon ağacımız tüm meyvelerini yatay dallardan vermiştir. Yatay dallarda yukarı yönde bakan gözler körlenebilir. Çünkü bu gözler ileride istenmeyen dik ve obur dallara dönüşebilirler. Dal açısı dar açılı olan, yani on derece yirmi derece gibi dallarda birleşme noktasındaki hücrelerde odunlaşma tam olmayacağı için dalın dış etkilere karşı direnci zayıf olmaktadır ve çabuk kırılmaktadır. Dar açılı dallar araya dal açıcı çubuklar koyularak veya ağırlıklar koyularak kırk beş altmış dereceye getirilmeye çalışılır. Gelişmesi istenmeyen dallar doksan dereceden fazla bir eğimle yere doğru bağlanarak gelişmeleri durdurulabilir. Eğer ağacın bütün dalları aşağıya doğru yönlendirilirse gelişmesi durduğu için enerjisi meyvelerine gider ve meyveleri daha kuvvetli olur. Ama ileride başka problemlere sebep olabilir. Ağaç budamasında dikkat edilmesi gereken bir diğer husus ise yaprak ve dal temizliği yapılırken Eğer bir göz güneş ışığı almaya başladıysa o göz bir süre sonra aktif hale gelebilir. Yani ağacınız o gözün doğrultusunda büyüyecektir. Saksıdaki ağaçlarda ise ağacınızın hangi yöne gelişmesini istiyorsanız o yönünü güneşe çevirmeniz yeterli olacaktır. Şimdi kesim sırasında dikkat edilmesi gereken bir diğer kurala gelelim. Kalın dalları üstten kesmeden önce alt tarafından azıcık kesmelisiniz. Bu sayede ağır dal koparken ağacın kabuğuna zarar vermez ve yara büyümez. Örneğimizde limon ağacından tamamıyla ayırdığımız büyük bir dalın budama örneğini görmektesiniz. Kesim sırasında dal yatağına zarar vermediğimiz için yara küçüktür. Kesimden sonra unla yarayı kapattık. Hava almadığı için yara bir ay gibi kısa bir süre içerisinde kapanmaya başladı. Yeşil bölgelere dikkat ederseniz ağacın kendini tedavi etmeye başladığını görebilirsiniz. Macun olarak ev ortamında unu kullanabilirsiniz ama dış ortamlarda kullanmayın. Dış ortamlarda kullanabileceğiniz doğal macun yapımına kendi geliştirdiğim metotla sizlere anlatacağım. Bu videomda ağaç budamanın temellerini sizlere anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomda ise üzerine eklemeler yaparak ağaç budamanın nasıl yapılacağını anlatacağım. Daha ilerleyen videolarda da ağaç budama örnekleriyle uygulamalar yapacağız. Bu teknikleri kullanarak sizler de doğadaki budanmamış ağaçları budayıp faydaya dönüştürebilirsiniz. Beni sosyal medya kanallarından takip edebilir, kanalıma da abone olabilirsiniz.